İnternette şey görüyorum hep böyle işte şu kola almayalım. Ondan sonra kahrolsun falanca ülke falan bu tarz şeyler görüyorum normalde. Facebook'ta paylaşımlarda.
Hı hı.
Halbuki bu tarz yöntemler komünist yöntemler, yani materyalist yöntemler. Hiç İslam'la alakası olmayan.
Evet.
Çünkü hep komünizmde her şey paraya bağlıdır. Yani zaten Marx'ın kitabının ismi Das Kapital. Hep parayla ilgili ölçülür her şey. Ama Müslüman'da böyle olmuyor. Kur'an ayetleri bambaşka şeylerden bahsediyor Allah Kur'an'da. Allah ayette şeytan Allah'a sığınırım, inkar edenler birbirlerinin velileridirler. Yani dost ve yardımcılarıdırlar. Eğer siz bunu yapmazsanız, yani birbirinize dost ve yardımcı olmazsanız yeryüzünde büyük bir fitne ve bozgunculuk çıkar diyor Allah ayetinde.
Evet.
Yani e, yeryüzündeki fitnenin, Müslümanlara yapılan zulmün nedeni tamamen Müslümanların birleşmiyor olması diyor. Ne işte falanca içecekten bahsediyor Allah, onu almazsanız düzelir. Veyahut da falanca ülkeye lanet okuyun, o zaman da düzelir. Böyle bir şey yok. Falanca ülkenin bayrağını yakarsanız, işte toplanıp yürüyüş yaparsanız bu olaylar düzelir diye bir ayet yok.
Evet.
Bunlar materyalist yöntemler. Allah bize ayetinde dağılıp ayrılmayın diyor. Bir, dağılıp ayrılmayacağız. Birbirinize dost veli olun diyor Allah. Dost veli olacağız. Allah ayetinde dininizi parça parça kılmayın diyor. Peygamberimizle de ilgili sen hiçbir şeyde onlardan değilsin diyor. Hiçbir konuda. Onlara benzemiyorsun diyor Allah ayetinde. Dolayısıyla bizim bunları düzeltmemiz lazım. Bu da zaten bu devirde olması gereken ve olacak olan bir şey inşallah.
Evet. Söylemiş olduğum gibi ayette dağılıp ayrılmayın gücünüz gider diyor şeytandan Allah'a sığınırım Allah.
Evet inşallah.
E, o yüzden Müslümanların e, bu aşamada birlik olması çok önemli inşallah. Hazreti Mehdi'nin e, çıkışını istemek, dua etmek, e, her an faaliyette bulunmak, hem e, yani ilmi açıdan faaliyette bulunmak çok önemli inşallah.
Evet.
Evet, İslam birliğini istemek, evet İslam birliğinin kurulmasını istemek çok önemli inşallah.
İslam Birliği istemek. Yoksa işte e, görüyoruz yani Mısır'da da zulüm var.
Evet.
Bir kısım insanlar diyor Filistin'in kurtuluşu. E, sadece Filistin değil. Yani bütün Müslüman alemin kurtuluşu ve dediğin gibi bütün dünyanın kurtuluşu.
Tüm dünyanın kurtuluşu. Evet.
Çünkü e, ateistlere de zulmedilen yerler var. Hristiyanlara da var. Musevilere de aynı zamanda var. E, biz onları bırakamayız ki Müslümanlar olarak. Allah bütün hepsini Müslümanlara emanet etmiş. Yani müşriklerin dahi e, eğer eman isterlerse sizden, güvenlik isterlerse onlara güvenlik verin diyor Allah ayetinde.
Evet.
Yani onların güvenliği de bize ait. Dolayısıyla bu Filistin kurtuluşu diye yola çıkarsa Filistin de kurtulmaz, hiçbir Müslüman ülkesi de kurtulmaz. Ama biz hepsi hepsini kurtaracağız diye yola çıkarsak inşallah hepsi kurtulur.
İnşallah.
Allah'ın dilemesiyle olabilecek bir şey. Bu da ancak Hazreti Mehdi vesilesiyle olabiliyor. Yani Peygamberimiz alametleri bildirmiş.
Evet.
Müslüman ülkelerin Başındaki zalim melikler Müslümanlara zulmedecek diyor. Görüyoruz şu anda değil mi? Aynen gerçekleşiyor. Ve başlar, baştan teker teker indirilecekler diyor. Bunu da görüyoruz. Aynen oluyor şu anda. O dönemde de Hazreti Mehdi yaşıyor diyor. üç yüz tane alamet varmış Peygamberimiz. İşte Fırat'ın suyunun kesilmesinden Lül'ün kuyruklu yıldızına kadar.
Evet.
Bunların da tamamı gerçekleşmiş. E şimdi der diyebilir ki bir insan, ama bu dönemde mi olacak? Peygamberimiz diyor ki Hicri bin dört yüzde bin dört yüz seksenler arasında bu olay tamamen gerçekleşecek. Yani İslam'ın hakimiyeti de olacak. E dolayısıyla tarih de tam uyuyor. Çünkü bin dokuz yüz seksen ile iki bin altmışlar arası zaten e, İslam hakim olup bu hakimiyet en zirve noktasına ulaşmış olacak.
Evet.
Hadislere göre inşallah.
Maşallah. Bir de e, yani senin de dediğin gibi ahir zamandayız. Çok özel bir zaman. Yani e, çok fazla faaliyet yapabiliriz.
Evet. Çok geniş.
Yani Hazreti Mehdi'nin e, çık- çıkışı için dua edebiliriz. Hazreti İsa'nın e, çıkışı için zaten hayattalar şu anda inşallah.
İnşallah.
Yani e, özel bir zamanda hani bu zamanda yaşamamız da gerçekten çok büyük bir nimet.
Evet.
Hani e, bundan yüz, yüz yıl önce de yaşayabilirdik biz. Yani e, Allah bize bu zamanda yaşamayı nasip de etmeyebilirdi.
Evet.
Fakat e, yani biz bu zamanda yaşıyoruz inşallah Allah'ın dilemesiyle.
Ve her şey Müslümanların lehine normalde.
Evet, evet,
Yani fikri olarak mesela baktığımız zaman iman hakikatleri diyoruz. Yani binlerce, on binlerce iman hakikati şu anda bilimin ilerlemesiyle insanların bilgisine sunuldu.
evet,
Kur'an mucizelerine bakıyoruz. Kur'an mucizeleri belki geçmişte insanlar tabii ki Kur'an'ın hak olduğunu yine anlıyorlardı. Ama son yine bin dokuz yüz seksenlerden itibaren Hicri bin dört yüze denk geliyor yine bu. Bilimsel gelişmelerle Kur'an'da üç yüze yakın bilimsel bilgi olduğu ortaya çıktı. Yani bin dört yüz sene öncesinden daha son yüzyıl içerisinde bulunmuş bilimsel bilgilerin birçoğunun yer aldığını bilim ispatladı.
evet,
Ayrıca ahir zaman alametleri yine Peygamberimizin hak olduğunu gösteriyor. Ahir zaman alametlerinin tamamının gerçekleşmesi. Bazı sözlü hocalar her ne kadar hiçbiri gerçekleşmedi demeye kalksalar da öyle bir olay yok. Bir de şu an Ramazan hani iftar programları oluyor, izliyoruz. Sen de izliyorsun mutlaka.
evet,
Yani orada öyle bir manzara var ki yani çok hiç İslam'la alakası olmayan, dinle alakası olmayan olanları tamamını tenzih ediyorum.
evet.
Çok hiç işe yaramayacak, insanın hayatında kullanmayacağı sorular soruluyor.
İnşallah.
O sorular sorulurken bir taraftan Müslüman kardeşlerimiz şehit ediliyor. İslam birliğinden hiç bahsedilmiyor. E şimdi bu tabii ki doğru bir tavır değil. Allah bizden İslam birliğini istememizi istiyor. Bizim de bunu yapmamız lazım inşallah.
Evet inşallah. İslam birliğini istemek işte e, yani her türlü ilmi çalışmayla oluyor inşallah. Allah e, ilimde derinleşenler diyor inşallah müminler için.
Evet.
Ne kadar çok ilimde derinleşirsek, ne kadar çok e, öğrenirsek o şekilde e, insanlara tebliğ, ne kadar çok tebliğ yaparsak Allah'ın dinini o şekilde yaygınlaştırmış oluruz inşallah.
İnşallah.
Ve çok net her şey yani.
Evet.
Allah'ın varlığı da net, Kur'an'ın hak olduğu da net, Peygamberimizin peygamberliği de net, ahir zamanda olduğumuz da net. Hocamızın kitaplarından zaten bunu çok net anlıyoruz. Yani hocamızın kitabını okumayan kişilerde e, bir kısım e, kişilerde biz iman zafiyeti olduğunu görüyoruz.
Evet.
Yani e, baktığımız zaman bütün deliller varken çok değişik örneklemelerle, işte başka zorlamalarla iman ettiğini söylüyor. Halbuki iman hakikatleri var, Kur'an mucizeleri var değil mi? Onları okuduğu zaman bir insan zaten çok net e, iman
Evet.